Her zaman milletimle, vatandaşımla, sizlerle beraber olacağım. Koruma ordusuyla değil, basın ordusuyla değil, sizlerle beraber olacağım. Tarsus'u önümüzdeki yıllarda parlayan yıldız yapmayı düşünüyorum. Benimle birlikte misiniz? O zaman şimdi hep birlikte A Milli Futbol takımımız için kırmızı, en büyük, en büyük.
Ya bu tip etkinlikler gayet güzel. Hani insanlar kaynaşıyor, en azından dışarı ortam oluyor çocuklarla, ailemizle. Gayet güvenli, huzurlu, gayet de mutluyuz bu tip etkinliklerden.
Öncelikle Ali Boltaç iyi ki var. İnsanlar bir araya getirdiği için. İnşallah tabii gönlümüz Türkiye'den yana çıkacağız.
Büyük coşkuyu beraber yaşamak daha da katladı yani sevincimizi, mutluluğumuzu. İnşallah ikinci yarı iki tane sallarsak çok güzel olacak.
Buradaki halk olarak bakın görüyorsunuz herkes çok mutlu.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hızlı başladı. İnşallah bu hızı kesilmez.
Harika bir maçtı. Teşekkür ediyoruz Ali Boltaç'a bu ortamı bize sağladığı için.
Karşıya geleceğiz. Çetin şutu izni vermiyor. En sağda Mert gösterdi kendisini, topu aldı. Çok tehlikeli düştü Samet. Dileriz ciddi bir şey yoktur.
Seni çok seviyoruz Ali Başkan.